Herkese merhaba. Bugün size ömrü İslam'a saldırmakla, Müslümana hakaret etmekle, Allah'ı inkâr ile, Kur'an'ın hükümlerini reddetmekle, Allah'ın hudutlarını çiğnemekle geçenlerin öldüklerinde cenazelerinin getirilip caminin musalla taşına musallat edilmesinden söz edeceğim. Ancak önce rahmetli Timurtaş Uçar Hoca'nın 1990'lı yıllarda vermiş olduğu bir vaazından küçük bir kesit dinleyelim hep birlikte.
Çağ dışı demekle İslam'ı kastediyorlar. Tamam, anladık. Çağ dışı dediği zaman şu Kur'an'ın huzurunda yemin ediyorum ki İslam'ı kastediyorlar. Siz İslam'a çağ dışı diyorsunuz. Peki neden bir gazeteciniz öldüğü zaman, bir politikacınız öldüğü zaman, bir genel müdürünüz öldüğü zaman, bir profesörünüz öldüğü zaman neden çağ dışı dediğiniz İslam'ın camisinin musalla taşına getirip o leşinizi musallat ediyorsunuz? İslam çağ dışı, cami çağ dışı, hocalar çağ dışı, musalla taşı çağ dışı. Sen niye cenazeni getirip çağ dışı camisinin o musalla taşına koyuyorsun? Götür meyhanede kaldır kafir adam. Gazinodan kaldır cenazeni. Restorandan kaldır, diskotekten kaldır, karnavaldan kaldır cenazeni. Niçin camiye getiriyorsun? Senin nazarında cami, İslam, Kur'an çağ dışıydı hani? Hem İslam'a çağ dışı diyecekler, hem de pislik cenazelerin camiden taşıyacaklar. Ve Müslümanlar da sanki önlerine gelen her cenazeyi kaldırmaya mecburmuş gibi o ölünün arkasında durup tekbir alıyorlar. Mecbur musunuz ya? Kılmayın bu heriflerin cenaze namazını. Hiçbir kanun maddesi zorlayamaz vallahi. Hiçbir Müslümanı musalla taşına gelen cenazenin namazını kılacaksınız diye vallahi zorlayamazlar. Hiç kimse zorlayamaz.
Evet, Timurtaş Uçar Hoca Efendi böyle diyordu. Şimdi güncel bir cenaze vesilesiyle rahmetli Timurtaş Uçar Hoca'nın sözünü etmiş olduğu hassasiyetin mahiyetine bakalım. Medyatizma başlıyor. Oda TV'nin Soner Yalçın'ı geçen gün, geçen gün dediysem 21 Kasım'da yazmış olduğu yazıya öyle bir başlık attı ki, Cahilliğin eyleme geçişinden daha korkunç bir şey yoktur dedi ve yine başlıktan sordu. Cami avlularında neler oluyor? Bahsetmiş olduğu konu bir cenaze töreni, bahsettiği mekan bir caminin avlusu, dayanak noktası Alman edebiyatçı Goethe'nin bir sözü. Goethe demiş ki, cahilliğin eyleme geçişinden daha korkunç bir şey yoktur. Neymiş? Ankara'da Ankara Kocatepe Camii Goethe'nin sözünün ne kadar da haklı olduğunu göstermiş. Oysa Alman edebiyatçının bu sözü veya sözünde sözünü etmiş olduğu kişilik türü İslam topraklarında pek bilinmiyormuş. Goethe'nin sözü üzerinden Müslümanlara kişilik elbisesi biçmeye kalkışması nasıl bir kafa yapısının ürünüdür, nasıl bir kafa yapısını taşıdığını göstermesi bakımından önemlidir. Yazdıklarının değeri açısından yani böyledir. Ancak konu ne peki? Konu şu. Hani geçenlerde ölen Metin Uca adındaki şahıs var ya, gazeteci ve sunucu. Ölmeden önce demiş ki, yakılmak istiyorum, küllerim de boğaza serpilsin. İşte bu şahıs ölünce cenazesini Ankara Kocatepe Camii'ne getiriyorlar. Cenaze namazının kılınacağı sırada iki kişi imamı uyararak yakılmak istenenin cenaze namazı kılınmaz diyor. Törene katılanların tepkisi üzerine şahıslar oradan uzaklaşıyor. Tepki dediysem böyle bayağı küfürlü, sataşmalı, saldırmalı tepkiler. Müslümanın dirisine saygı duymayanların cenazeye saygı istemeleri falan yani. Neyse, devletin namaz kıldırma memuru ister istemez namazı kıldırıyor. Cenazede alkışlar eşliğinde mezarlığa doğru yola çıkarılıyor. İşte Soner Yalçın o iki kişinin Metin Uca'nın yakılmak istiyorum sözünü hatırlatmasına içerlemiş. Bunu cami avlularında cahilliğin eyleme geçişi olarak tanımlıyor. Yakılmak istiyorum diyenin cenazesinin namazı kılınsın diye camiye getirilmesine tepki gösterenleri pek bilmişler diye tanımlıyor ve onların vay ateist diye söylenmelerine tepki gösteriyor. Sonra da soruyor, öyle olsa ne olur? Yani kişi ateist olsa, Allah'a inanmasa, Allah'ı yok sayan bir inanca veya görüşe sahip olsa ne olur diyor. Böyle demek istiyor. Böylece Allah'ı yok saysa da, inanmasa da bir şey olmaz. Sen onun namazını kıl, Allah'a onun için dua et, Allah'a inanmayana Allah'tan rahmet dile, hayatını İslam'a göre yaşamasa da ölüsünü İslam'a göre defnet demiş oluyor. Son ritüeli kim yapacak peki? Yaşarken değer vermemiş olduğu insanlar. Bu da ayrı bir garabet. Metin Uca benim için hiç önemli biri değil. Yaşarken de öldükten sonra da beni ilgilendirmiyor. Dini veya ideolojik görüşlerini umursamıyorum. O yüzden Metin Uca'ya dair herhangi bir sözüm yok. Bu videoda zaten bir Metin Uca videosu değil. Bunu baştan ifade edeyim de yanlış anlaşılmasın. Ancak Soner Yalçın'ın yazdıklarına cevap vermeden geçmek de olmaz. O yüzden öncelikle ateist olsa, Allah'a inanmasa, Allah'a yok sayan bir inanca veya görüşe sahip olsa ne olur şeklindeki anlamdaki sorusuna cevap vereyim. Şu olur.
Adam Allah'a inanmıyorsa cenazesi Allah'a ibadet edilen bir mekana, camiye getirilip de Allah'a inananların önüne konulmaz. Buyurun bunun cenaze namazını kılın denmez, denemez. Allah'a iman ve ibadet edenler de Allah'a iman etmeyenlerin namazını kılmazlar, kılamazlar. Kıldırmaya kalkışanlara tepki gösterince de bu tepki cehalet olmaz. Tam tersine bir iman ve bilinç eylemi olur. Soner Yalçın devam ediyor. Yakılmak ateistlik değildir diyor. Diyor da getirmiş olduğu delile bakın. Neymiş? Bazı dinlerde ruhun hayatta kalması için bedenin yakılması gerektiğine inanılırmış. Mesela Hinduizm böyleymiş. Şu delile bakar mısınız? Bana ne Hinduların neye inandığından, nasıl davrandığından. Hinduizm tek bir ilaha tapınmayı öngörmez. O yüzden bir Hindu birçok erkek veya dişi tanrıya tapabilir ya da her ferdin içinde yer alan yüce ruha inanabilir. Ama tek Allah'a inanmazlar. Şimdi böyle bir inancı almış, Müslümanın inancını değerlendirme ölçüsü kabul ediyor. Hem Allah'ın olmadığına inananlarla Allah'ın yerine bazı putları, mesela ineği, Budist heykellerini ya da Allah'ın tevhid emrine uymayan inançları taşıyanların aralarında çok da fark yoktur. Çünkü kişinin Tanrı olarak inandığının Allah olup olmadığıdır önemli olan. Yani bir Tanrı'ya iman etmek, Allah'a iman etmek demek değildir. Çünkü iman edilmesi gereken Allah, Kur'an'da isimleri, sıfatları, nimetleri ve hükümleri açık ve net olarak sayılan, yazılan, nitelenen, tanımlanan, tarif edilen Allah'tır. Kur'an'da tarif edilen Allah'a iman etmiyorsan Allah'a iman etmiyorsundur. Böyle bir inancın da ateizmden farkı yoktur. Burayı geçiyorum. Soner Yalçın diyor ki, çok bilmiş cühelanın ayrıca bilmediği şu: ölüler kendilerini gömmezler sözü vardır. Ölü yakınlarına defin uygulama sorumluluğunu yükleyen sözdür bu. Karar verici hukuken aile yakınlarıdır. Yanisi şu, ölü kişi canlıyken neye inanırsa inansın, ne derse desin, ölünce onun cenazesinin nasıl olacağına yakınları karar verir ve onlar da isterlerse dini tören yapabilirler demeye getiriyor. Kendi aralarında yapsınlar o zaman. Müslümanlara musallat olmazlarsa böyle bir tartışma da çıkmaz. Şunu net olarak ifade edeyim. Hiçbir müminin sağlığında mümin olmayan birinin cenaze namazını kılma mecburiyeti de görevi de yoktur. Kılmıyor, kılmak istemiyor diye o kişiyi çok bilmiş cühela diye tanımlamak tam da işte o çok bilmiş cühelalığın ta kendisidir. Çünkü cenaze namazı cenaze için yapılan duadır. Dua da Allah'a yapılır. Allah'a inanmayan biri için Allah'a dua etmek her şeyden önce saçma bir durum olmaz mı? Allah'a inanmayandan Allah'tan mağfiret beklenir mi?
Soner Yalçın yazısının bundan sonrası için kendince bazı tarihi veriler sıralıyor. Yazdıklarının doğruluğuna ya da yanlışlığına bakmıyorum. Diyor ki cahiliye devrinde yeniden dirilmeye, hesap vermeye, ahirete inanılması sebebiyle bazı ritüeller yapılırdı. Cenazenin su sabun ile temizlenmesi, ölünün kefenlenmesi, mezara tabutla götürülmesi, cenaze giderken insanların ayağa kalkması, ölü mezara indirilirken dua rahmet okunması, salat getirilmesi, mezarın üzerine su dökülmesi, ruhun vücuttan çıkışı ile bedenin dinginleştiğine inanılması, ölü evinde mersiye okunması, yas döneminde ticaret yapılmaması, ölen şahsın nerede olduğunu soranlara göçtü denmesi. Evet, bunları niye sıralıyor biliyor musunuz? Demeye getiriyor ki aklınca. Yalnız tekrar ifade edeyim, bu yazdıklarının tek tek doğruluğunu veya yanlışlığını tartışmıyorum. Asıl demek istediği noktaya, ana fikre dikkat çekmek istiyorum. Demek istiyor ki kendi aklınca, ey cahil Müslümanlar, sizin bugün İslam adına yaptığınız cenazeye dair ritüeller var ya, ha işte onlar aslında İslam öncesi cahiliye döneminin adetleriydi. Siz onları aldınız, İslam'ın hükmü diye yaşıyor ve yaşatıyorsunuz. Bir de çıkıp Müslümanlıkla alakası olmayanların cenazelerinin caminin musalla taşına getirilmesine karşı çıkıyorsunuz. İşte bunu demeye çalışıyor. Bunun için yazısında tüm bunlar İslam öncesi Arap defin gelenekleriydi diyor. Bu ana vurgusuna dair kendisine tebliğ olması babından şunu ifade etmek istiyorum. Allahu Teala ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem'den bu yana tek bir din gönderdi, o da İslam. O din zaman zaman insanlar tarafından bozulup tahrif edilince yeni peygamberler göndererek o dini yeniledi. Allah'ın dini sadece belli bir coğrafyaya veya belli bir topluluğa inmedi. Tüm insanlara Allah elçilerini gönderdi. En son olarak da İslam, Kur'an ile tekrar ve son kez yenilenerek kıyamete kadar hükümlerinin lafızları tahrif edilmeyecek, edilemeyecek bir niteliğe kavuşturuldu. İslam, Hazreti Muhammed'e Kur'an indirilerek yenilenmeden önceki insanların yaşamış olduğu adetlerin içinde daha önce tahrif edilen İslam'dan taşınan bazı ritüeller elbette vardı. Nitekim cahiliye döneminde Hanifler müşrik değildi mesela. İşte İslam gelince toplumun yaşantısında var olan Allah'ın muradına uygun ve İslam'ın önceki aslından gelen bozulmamış sahih olan unsurları aynen korudu. Kalanları ise yine Kur'an ile belirlenen İslam'a göre ya ıslah etti ya da tümüyle kaldırdı, değiştirdi. O yüzden cahiliye Arapları şunu yapıyordu. Siz de bunu yapıyorsunuz. O halde bugün cahiliye Arapları gibi inananların cenazelerine saygı duyup namazını kılmak zorundasınız türünden zırvaların, dayatmaların ve anlam kaydırmalarının hiçbir önemi, hiçbir değeri yok.
Bununla tevhid ehlinin aklını çelemezsiniz, töhmet altında bırakamazsınız, etki altına alamazsınız. Soner Yalçın sonra bunu yazmamın nedeni şu diyor ve şöyle yazıyor. 2018'de Güney Afrika Johannesburg yakınlarında Rising Star isimli mağarada bulunan fosiller tarihi yeniden yazdırdı. Bulunan 15 kişi küçük bedenli insan popülasyonları ile benzerdi. Bu beyni şeftali büyüklüğünde, kafa hacmi hayli küçük, yakın akrabamız Homo naledi idi. 15 kişinin bir düzen içinde toprağa verilmesi başka gerçeği ortaya çıkardı. Nalediler 250-300 bin yıl önce ölülerini mezara defnediyordu. Kaç bin yıllık defin kültürü var? Ne olmuş yani? On binlerce yıl öncesinde defin kültürü var diye Müslümanların her önüne gelenin cenaze namazını kılmaları zorunluluğu mu var yani? Böyle bir zorunluluk mu oluşuyor? Git kendi cenazeni istediğin gibi defnet. Bana ne? Engel olan mı var? Az önce dedim ya, Hazreti Adem'den bu yana İslam ilk insandan beri yani defin geleneği var demektir. Bu Allah'a inanmayan birinin cenazesini caminin musalla taşına musallat etmeye delil midir yani? Hem Kur'an tüm geçmiş şeriatları kaldırdı ve İslam'ın son ve tek geçerli biçimini içeriyor. O halde ben şu anda cari İslam'ın hükmüne bakarım. Öncesi beni çok da ilgilendirmez, öyle değil mi? Sonra soruyor Soner Yalçın. Cenazeye terbiyesizlik yapmaya ne gerek var? Hiç mi tarih bilmezsiniz? Hazreti Muhammed kendi ve İslam hakkında sürekli kötü konuşan Abdullah bin Übey'e kefen olarak gömleğini vermedi mi? Geçen bir cenazeye hürmeten ayağa kalkınca yanındakiler cenazenin bir Yahudi'ye ait olduğu uyarısına onun da insan olduğunu ve saygı duyulması gerektiğini söylemedi mi? Bir de günümüz cahillerinin fütursuzluğuna bakar mısınız? Böyle diyor. Diyor da şu sorunun sorulacağını hesap etmiyor. Peki Hazreti Muhammed Müslüman olmayana cenaze namazı kılmış mı? Hayır. Gayrimüslimlere Müslüman muamelesi yapmış mı? Hayır. Bir davetçi olarak başkalarının acısına empatiyle yaklaşmak, o kişilerin İslam'a uymayan hallerine meşruiyet kazandırması anlamına mı gelir? Hayır. Böyle bir şeyi Resulullah'a yakıştırmaya çalışmak, kalkışmak, bunun içinde Müslümanlara günümüz cahilleri diyecek kadar etik sınırları aşmak, sanırım bu yazıyı yazan şahsın kendi kişilik sorunu, onu kendi kişilik sorunuyla baş başa bırakıyorum, terbiyemi bozmuyorum. Soner Yalçın asıl diyeceğini en sona saklıyor. Metin Uca ilk değil diyor. Yıl 1969. Yargıtay 1. Daire Başkanı İmran Öktem'in Ankara Maltepe Camii cenazesi de Komünizm ile Mücadele Derneği mensupları tarafından Allahsızın namazı kılınmaz diye basıldı diye yazıyor. Yani sanki Allahsızın namazı kılınırmış gibi.
Allah'a iman etmeyenlerin musalla taşına musallat edilmesi uygunmuş gibi. Bir de bunun için camilerin siyasete araç yapılması sürüp gidiyor diyor. En basit bir dini tavrı camilerin siyasete alet edilmesi diye tanımlayarak Müslümanlar arasında baskı oluşturmaya çalışıyor. Oysa bilmiyor ki az önce cahillikle suçladığı Müslümanlar cahilliklerinden değil, tam da İslami ilimleri yeterli olduğu için böyle davranıyorlar. Hiçbir şeyi başka bir şeye alet ettikleri yok. İslam'ın da bir siyaseti ve başka tavırları var, o tavrı gösteriyorlar. Soner Yalçın gibiler ise Müslümanlara gavurların cenazesini aklayan topluluk muamelesi yapacak kadar bayağılaşıyor. Allah'a inanmayan birine salavat getirilir miyi sorgulayanı sorguluyor. Bunu da her önüne gelen dini tören icat ediyor diye sunuyor, takdim ediyor. Dini olmayana dini törenin de olmayacağını es geçerek aklınca aklımızla oynuyor. Tam da bilgiye dayalı bu tavrı virüs gibi ülkemizi esir alan bilgisizlik diye takdim ediyor. Bunu bilerek yapıyorsa Müslümanları aşağılamış, bilmeden yapıyorsa kendi cehaletini başkalarına çamur atarak gizlemiş oluyor. Sonra da şöyle diyor. Cenazeye saygısızlık hukuken suçtur. Yaşayanların hukukuna saygı gösterilmeyen bir ortamda dini inancı ve yaşantısı bakımından hukuku ayaklar altına alınan o yaşayanların hukuken suç olmasın diye musalla taşına musallat olan dinsize dindar muamelesi yapması için sopa gösteriyor. Evet, Soner Yalçın'ın yazdıkları ve kısa analizi böyle. Şimdi bu noktada meseleyi biraz daha açığa kavuşturacak olan başka bazı bilgiler vereyim. Ölüm acısı başka. Ölenin acısını bilemeyiz de bir yakını, sevdiği, anası, babası, evladı, dostu ölen biri için bunun nasıl bir acı olduğunu bilen bilir. Yakını ölenin çektiği acı başka bir acıya benzemez. Allahu Teala her canlı ölümü tadacaktır buyuruyor. Her canlı bunu bilir. Bilir de yine de sevdiği birinden ölümle ayrılmak o canlıya zor gelir. O çok kötü bir acıdır. O yürekleri yakan bir acıdır. O insanın Yaradan karşısında kesin teslimiyetidir. O gururundan kainata efelenen insanoğlunun nasıl da aciz bir yaratık olduğunu gösteren tek hakikattir. Tabii ki Allah'tan gelene isyan olmaz, olamaz. Dünya hayatının sonu ölümdür. Lakin yüreğin acısına da çare bulunamaz, söz geçmez, idrak frenleyemez. Allah Resulü oğlu öldüğünde gözyaşı dökmemiş miydi? İşte ölüm acısı böyle bir şey. Yürekleri böylesine dağlar.
Ölüm gerçek, ölüm hak. Ölümden kaçış da kurtuluş da yok. Firavun da öldü, Nemrut da. Karun da öldü, Haman da. Bütün dünyanın hükümdarı Süleyman da öldü. Ebu Cehil de öldü. İnsanlığın efendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de. İnsanlığa kan kusturan diktatörler, zalimler ölmedi mi? Kerbela'da Hüseyin'i öldürten Yezid ölmedi mi? Öldürmekten zevk alan Drakula, yani Kazıklı Voyvoda kendi ölümünü engelleyebildi mi? Hitler, Stalin, Mao kaçabildiler mi ölümden? Binlerce İslam alimini dar ağaçlarında sallandıran İstiklal Mahkemesi yargıçları da öldüler. Bu yargıçları o görevlere getirenler, görevlendirenler ve devrimlerle İslam'a hayat hakkı tanımayanlar da öldüler. Bugün kendi ülkelerinde iktidar koltuğunda oturup da en küçük muhalefeti bile en ağır biçimde bastırmaya, sindirmeye, yok etmeye, ezmeye, zulmetmeye meyyal ve bunun faili olan iktidar sahipleri de ebedi değiller. Vakti saati geldiğinde ölecekler. Gazze'de katliam yapan Siyonistler de ölecekler. Ölüm vakti gelince kimin kim olduğuna bakılmaz. İster toplumsal katmanların en altında yer alan bir gariban olsun, İster dünyanın en tepesindeki güç sahipleri olsun, ister dünyanın tanıdığı meşhur biri olsun, ister kimsenin tanımadığı sıradan bir insan olsun. Allah katında bunların hepsi birdir. Hepsi candır, Allah'ın yaratmış olduğu ve belli bir mühlet verdiği ama imtihan ettiği insandır. Vakti saati gelince emanet olarak verilen can alınacak, herkes layık olduğu yeri bulacak. Allah katında kişinin değeri ise iman ve takvasına göre yerini bulacak. Önemli olan nasıl yaşadığın ve ne üzere öldüğündür. Asıl gerçek budur işte. Dünyada çok meşhur biri olabilirsin. Çok zengin veya çok yetkili, güç ve kudret, iktidar sahibi biri de olabilirsin. Ölünce ardından ne büyük kişiydi methiyeleri de söyleyenler olur. Ama bir süre sonra unutulup gidersin. Sadece yakınlarının yüreğindeki yangın kalır ama zamanla o da unutulmasa bile soğur. Ölen her insan gibi. Zaten acılar sürekli olsa, yürek yangını soğumasa hayat çekilebilir mi? Ancak ölüm hakta, Allah katında nasıl bir yere sahip olacağımız, ölünce neyle hatırlanacağımız, ebedi hayatta mekanımızın neresi olacağıdır asıl olan, değil mi? Acaba bizi nasıl hatırlayacak geride kalanlar? Acaba Allah katında nasıl bir değerimiz olacak? Yerimiz neresi? Cennet bahçelerinden bir bahçe mi, cehennem çukurlarından bir çukur mu olacak kabrimiz? İnsanların başka insanlara ilahlık veya ilahelik payesini verdiklerini görüyoruz. Bazı devlet adamları hakkında ilahlık yakıştırmalarını görüyoruz. Bunlara dair şiirlerin yazıldığını, şarkıların bestelendiğini, filmlerin yapıldığını, seremonilerin veya törenlerin icat edildiğini, uygulandığını, methiyelerin düzüldüğünü biliyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Sonra da bunlar ölünce kendilerine Allah'tan rahmet dileniyor.
Ömrü boyunca Allah'ı tanımaz, Allah'ı reddeder, Allah'ın hudutlarına uymaz, Allah'ın emirlerine ve hükümlerine göre yaşamaz, hayat hakkı tanımaz, Allah'ın haramlarından ve yasaklarından kaçınmaz ve Allah'tan gelenleri toptan reddeder. Ölünce de o kişinin Allah'ın rahmetini kazanacağı beklenir. Bu da insanoğlunun sapkınlığının garip ve çirkin bir türüdür işte. Ölen ölür ama yaşayanlar ölmeden önce kendilerine çeki düzen vermeli değil mi? Bu dünya, dünyamızı abat edeyim derken ahiretimizi berbat etmeye değer mi? Şimdi bu önemli hatırlatmalardan sonra önemli bir hususa daha dikkat çekmek istiyorum. İddiaya göre, dinimize göre ölenler hakkında kötü konuşulmazmış. Ölmeden önce ne yaparlarsa yapsınlar yani. Tabii ki iftira atmayalım ancak olanı da mı konuşmayacağız? Topluma zarar verenin vermiş olduğu o zararları göstermeyecek miyiz? İslam düşmanlarının melanetlerini ishar, Allah'a küfredenin küfrünü ifşa etmeyecek miyiz? Gelecek nesiller kötüyü iyi olarak mı tanısınlar yani? Bir de bunu İslam'a mal etmeleri yok mu? İnsanı böyle çileden çıkarıyor. Ölülerin ardından kötü konuşmak caiz değil diye fetva verip bunu da hadise dayandıranlar oluyor. Ebu Davud'un rivayetine göre Peygamberimiz bir arkadaşınız öldüğü zaman onu bırakın, onu gıybet edip ayıplamayın buyurmuş. Yine Tirmizi ve Ebu Davud Resulullah'ın ölülerinizin iyiliklerini, güzelliklerini anın ve kötülüklerini sarfı nazar edin buyurduğunu kaydediyor. İşte bu ve benzeri hadislere dayanarak kim olursa olsun ölünün ardından iyi amellerin söylenebileceğine, kötü halleri söylemenin caiz olmadığına hükmediyorlar, hükmedenler oluyor kendilerince, kendi akıllarınca. Ancak hiç kimse hadisteki ölüleriniz ifadesine dikkat etmiyor. Yani sizin ölüleriniz, sizin gibi mümin olan ölüler. Tıpkı sizden olan emir sahiplerine itaat ediniz ayetindeki sizden olanı yok sayıp başa kim geçerse geçsin geçen herkese itaatin Kur'an'ı bir emir olduğunu iddia eden tağutun uşakları gibi. Hadisleri de çarpıtıyorlar. Bu hadislerde eğer ölü Müslümansa, sizdense yani bizdense böyle değil mi? Kafirin küfrünü, zalimin zulmünü, münafıkın nifakını, cahilin cehlini, müşriğin şirkini söylemeyecek miyiz yani? Üstelik bir de büyük zat olarak tanıtılırsa onların aslında ne olduklarını ifşa etmeyecek miyiz yani? Her kim olursa olsun ölenin ardından hep hayır konuşulması gerektiğini iddia etmek Allah'a da itiraz etmek anlamına gelir. Doğrudan doğruya böyledir. Örneğin Tebbet suresinde Ebu Leheb'in elleri kurusun diye beddua etmiyor muyuz? Namazda okuyoruz bunu. Allah Kur'an'da yazıyor. Kur'an'da geçmişte helak olan kavimlerin yaptıklarından, Firavun'dan, Nemrut'tan, Belam'dan, Haman'dan, Calut'tan söz edilmiyor mu?
Uhdud ashabını ateşte yakan kavmin melanetleri, Allah'a isyanın, dünyanın nasıl fesada boğulduğunun örnekleri kıssa kıssa anlatılmıyor mu yani Kur'an'da? Hani dinimize göre ölenin ardından sadece hayır konuşulurdu? Geçmişte helak olan kavimlerin yapmış olduğu melanetlerden, zulümlerden, küfür ve isyanlardan Kur'an'da söz eden Allahu Teala haşa hata mı etti? Ey kendini bilmezler güruhu, haşa siz Allah'a ahlak dersi mi veriyorsunuz? Ey kendini bilmezler güruhu, haşa siz Allah'a ahlak dersi mi veriyorsunuz? Peki ya ölünün hayra dair bir işi yoksa, ya ölü yaşadığı sürece yaptıklarıyla ve kurguladıklarıyla öldükten sonra da toplumu, devleti, bireyi, rejimi, sistemi etkilemeye devam ediyorsa ve o etki ile icra edilenler hiç de hayır niteliği taşımıyorsa, o zaman da mı öldü diye hayırla anacağız? Mesela Nemrut, Firavun, Ebu Cehil, Moğollar, Kazıklı Voyvoda, Hitler, Stalin, Sharon, Mao ve diğer zalim veya diktatör devlet kurucuları ve yöneticilerin tümü, hiçbirini ayırmıyorum. Bunları nasıl hayırlı anacağı söyler misiniz? Ölüm onları aklayıp pakladı mı yani? Bugün Amerika'nın, Rusya'nın, İsrail'in, Çin'in, Fransa'nın, İngiltere'nin ya da onların onayını alan diğer ülke idarecilerinin mazlumlara çektirdiklerini onlar ölünce unutacak mıyız yani? Esad ölünce Suriye'de yaptığı kıyımları, Fransız yöneticileri ölünce Cezayir'deki, Mali'deki katliamlarını yok mu sayacağız? Sırpların Bosna'da, Budistlerin Arakan'da, Rusların Çeçenistan'da, Çinlilerin Doğu Türkistan'da, Avrupalıların Endülüs'te, Sisi'nin Mısır'da mesela yaptıklarını onlar ölünce unutacak mıyız? Bütün bunları hayırla mı anacağız? İstiklal mahkemelerinde binlerce alimi asan yargıç adlı cellatları ve bunlara emir verenleri nasıl hayırla analım? Hilafeti, şeriatı, İslam'ın bütün hükümlerini hayattan söküp atanları, yaptıkları hangi hayırla analım? Mesela şu, öyle bir toplum oluşturdular ki toplum olmanın ana unsuru inanç, İslam değil. Birinin bizden olması için aranan nitelikler iman, İslam kardeşliği değil. Öyle olunca bulanık zihinler arı duru İslam söyleminden uzaklaştı. Ölen herkesi bizden sayma gibi bir saçmalık, bir ucube zihniyet ortaya çıktı. Üstelik ayet ve hadisler de buna malzeme yapılarak. Ölüm insanı günahlarından arındıran, yaptığı melanetleri meşrulaştıran bir şey değil ki ölenin ardından kötülüklerini söylemeyelim. Yaşantısı İslam'a uymayan, Kur'an'a ters düşen, zalimlerden olanın ardından bu yaptıklarını söylemeyi yasaklamak, o kişi sanki iyi biriymiş gibi bir söylem ikiyüzlülüğüne sapmak kişilik bozukluğu olmaz mı? Yaşarken yaptıkları, söyledikleri, kurdukları, kurguladıkları, öldükten sonra da ülkeyi, toplumu, çeşitli kurum ve kuruluşları, sistem ve unsurları vahye aykırı olarak etkilemeye devam ediyorsa, bunları değil yok saymak, bilakis söylemek ve gelecek nesilleri uyarmak gerekmez mi?
Evet, bizden olan ölülerimizin ardından iyi konuşacağız. Ancak bizden, yani mümin değilse, yaşantısında ahlak, iman, amel, yaptıkları, söyledikleri, yazdıkları bakımdan iyi bir şeyler yoksa nasıl ve neyi iyi konuşacağız? Unutmayalım ki insanın dünyada yaşadığı hayat ahiretinin nasıl olacağını da öldükten sonra dünyada nasıl anılacağını da gösterir. Bunu da kişinin kendisi belirler. Kişi hayattayken nasıl yaşıyorsa öldükten sonra da öyle anılır ve bunu öyle anmak geride kalanların hakkıdır. Hele hele hiç kimse İslam'a göre bir inancı ve yaşantısı olmayan birine öldükten sonra İslam'a göre muamele bekleyemez. Hayattayken İslam'a tamamen aykırı yaşayanların ölünce rahmetli Timurtaş Hoca'nın dediği gibi caminin musalla taşına musallat olması kabul edilemez. Sanırım bu kadar yeter. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.